Şunun yatağı yok mu?
Aa, bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Eylül'le birlikte bu...
Bence burada vardı.
Evet, olabilir. Bakacağız şimdi, tek tek açacağız. Küçük Prenses'in oyun evini aldık ve şimdi bunun açılışını yapacağız Eylül'le birlikte. Hadi Eylül, başlayalım mı?
Başlayalım, burada benim şeyim. Önce ben evini çıkartıyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Sen de bunu çıkart.
Tamam.
Anne. Aa, burada yok.
Yok mu?
Bu.
Aa, Eylül bakar mısın? Ne kadar güzel.
Evet.
İçerine eşyaları yerleştireceğiz galiba.
Aa, burada. Eşyaları burada anne. Çıkartayım mı? Ben çıkartayım, sen buradan ucundan çıkar.
Ya neleri varmış bakalım. Aa, çok güzel hepsi.
Aa, çıkmış bu. Bu da burada.
Aa, iki tane bebeği var.
Evet.
Merhaba Eylül, merhaba. Ben Küçük Prenses.
Bunu çıkartabilir miyim?
Banyosunun küveti varmış. Aç bakalım, aç bakalım. Ya onda banyo yapacaklar. Değil mi? Çeşmesi de varmış Eylül.
Eee, su var içinde ve börek.
Başka neleri var? Bu yatağı, klozeti var. Aa, aynası da var. Sonra lavabosu var. Bu da bakalım kartı mı?
Dolap.
Dolabının eşyaları. Ya çok güzel.
Bak ben çıkardım.
Evet. Aynasını çıkarttık. Küvetini çıkarttık. Burada klozetimiz var. Şöyle bir yatağı var.
Yapışmış buraya.
Aa, onu da yapıştırmışlar oraya.
Ama yırtılmış.
Onu duvara asmamız için galiba, değil mi?
Burada da var, arkada da var.
Evet. Başka bir de burada lavabosu vardı. Çok güzel, hepsi minicik. Evimiz böyle açılıp kapanabiliyor ve böyle çanta haline de gelebiliyor.
<laughs>
Eylül, evimizi kapatalım mı tutalım, açık mı tutalım?
Açık tutarım.
Açık, tamam, o zaman böyle açalım sana doğru.
Anne, şurası tuvalet olsun.
Burayı. Tamam, o zaman koy bakalım hadi klozeti. Tamam. Küvetini de koy.
Küvet de buraya olsun.
Evet, çok güzel oldu.
Burası ne?
Orası da böyle pencere galiba. Bak açılabiliyor. Gördün mü?
Ay, burası bence pencere.
Orası da pencere. Peki onlar açılabiliyor mu? Bakalım. Aa, bunlar açılmıyormuş. Bunlar buraya sabitmiş. İyi yaşa.
<laughs> Kırmızı He, onlara güzel olsun diye öyle kapalı üstlerimiz.
Evet. Böyle de koyabiliriz. Evet.
Anne burası kapalı.
Tamam, kapatalım o zaman. Soğuk gelmesin banyo yaparken, değil mi? Üşümesinler. <laughs> Bizim burada iki tane de bebeğimiz var.
Evet. <laughs> Bir tanesi senin için koymuşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Bir tanesi pembe saçlı. Bir tanesi hangi renk Eylül saçları?
Sarı renkli.
Evet, sarı renkli.
<laughs>
Merhaba Eylül'cüm, merhaba.
Merhaba. Hadi bunları uyutalım.
Tamam.
Aa, bunlar burada yan yan yatsınlar.
Ya ikisi yan yana yatsın, çok tatlı.
<laughs>
Eylül, banyoya bunu koymayı unuttuk.
Aa, onu koyalım hadi. Bak, bak.
Çok güzel oldu. Evet, elbiselerimizi de koyalım.
Oy.
Aynamızda...
Ay. <laughs> Yukarıya.
Aa, düştüler.
Hadi tekrar yapalım.
Hadi bakalım tekrar.
Şuradan şuradan. Aa, dolap da düşmüş.
Hepsi devrildi.
Kapıyı da kapatın. Anne şuradaki kapıyı kapatın.
Kapıyı kapat bakalım.
Şuradaki kapıyı.
Ay Eylül, rüzgar çıktı galiba. Bütün pencereler açıldı, baksana. Bu kapı da açıldı. Eylül. Eylül, hemen pencereleri kapatalım. Kızlar üşürler yoksa. Kızlar böyle oturup bizi bekleyebilir mi? Ya devrildi bu.
<laughs> Bence şunu şuraya oturtturalım.
Ay Eylül devrildi.
<laughs> Bence onun uykusu geldi. Hadi senin ayakkabılarını çıkarsana, eve geldiler şimdi.
Hadi çıkart bakalım ayakkabılarını.
Ay bunun elbisesi çıkarmaz.
Evet, elbisesini çıkartmayalım. Elbisesiyle uyusun. Diğerinin de ayakkabısını çıkart. Benim de çok uykum geldi Eylül ablacığım. Ay bunun da elbisesine bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş.
Mor.
Mor renkli detayları var eteğinde. Bunun da yeşil renkler var. Üstünde de pembe var. Saçları da pembe. Çok güzel uydurmuşlar.
Aa, bu sarı değil ki.
Ne oldu? Evet, onun üstünü mavi yapmışlar. Ama yine de çok şık sanki, değil mi?
Ben pembe rengi çok seviyorum.
Evet, biliyorum.
Bence pembe renk benim olsun, sarı renk senin olsun.
Tamam. Senin en sevdiğin renk hangi renk?
Pembe renk.
Evet, benimki de sarı mı olsun?
Evet diyor.
Tamam.
Bir kısmı da mutfak, bir kısmı oturma, bir kısmı da yatak.
Yatak odası, evet. Oyun kartonumuz böyle iki kısımlıymış.
<laughs>
İki türlü de kullanabiliyoruz.
Ay burası bunun şeyi olmalı.
Bunları kesip istersek bu evimize takacağız. Bir de böyle var. Şimdi oyun kartonumuzun üzerine eşyalarımızı yerleştirelim.
Anne buradan buraya, buradan Kapıyı çağırsınlar.
Evet. Böyle tık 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 gelsinler, tamam mı? Hadi eşyalarımızı yerleştirelim hemen. Gelecek kızlar.
Tamam.
Çabuk.
Anne.
Burası banyomuz olsun.
Bu.
Küvetimizi de böyle koyalım.
Anne bunun içine ben su doldurayım. Dur bir dakika.
Tamam, Eylül gidiyor.
Çeşme bu. Burada hortum var ya, unuttun mu?
Tamam, hadi doldur bakalım.
Anne burada hortum var gibi yakalama.
Yap bakalım nasıl yapacaksın. Ay, hortum varmış burada.
Doldurduk.
Doldurdu. Oo, küvetimiz doldu. Kızlar gelince banyo da yaparlar.
Evet.
Kızların ayakkabılarını da giydir Eylül bakalım. Bu ayna kalmış.
Giysin alırız.
Aynayı da şöyle koyalım. Ya evimiz çok güzel oldu.
Giysinler mi? Hadi.
Hadi bakalım.
Ben getireyim mi?
Evet, sen getir onları.
Komşudan güzel dediydi.
Evet.
Komşudan güzel abi. Aa, girelim.
Merhaba kızlar.
<laughs> Yandan bak.
Merhaba. Camdan bakıyor ya.
<laughs>
Bir tanesi de kapıdan gelsin. Tık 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 yap, ben kapıyı açayım. Hoş geldiniz.
Ayaklarıyla bu.
Buyurun.
Aa, bu birazcık aa, ayakkabılarını çıkarmış.
Hadi ayakkabılarını çıkart o zaman.
Bu da burada beklesin.
Evet, sen ayakkabılarını çıkart, onlar gelsinler.
Balkona çıksın bu da o zaman. Bak balkona çıktı, sana bakıyor.
Evet, burada bir de oturma odamız var. Onu da böyle koyalım.
Anne balkon çıktı.
Kızlar gelince orada oturabilirler.
Anne.
Geldin mi?
Bu da
Ay, bu da balkondan bakıyor. Seni tatlı kız seni.
<laughs>
Dikkatli bak, tamam mı balkondan?
yürüyor bak sen.
Eylül ablanız sizi koruyacak şimdi orada. Aa, ev devriliyordu. Ay, hoş geldin. Bunun adı ne olsun Eylül? Ha, pamuk şeker.
Pamuk şeker.
Tam pamuk şeker gibisin sen. Çok tatlısın. Benim biraz uykum geldi. Tamam, birazcık o zaman sen burada uyu. Böyle onu yatağına yatırdık. Hemen ellerini de yıka.
Onun da elini yıkaması lazım.
Hemen ellerinizi yıkayın kızlar.
Anne bu
Dışarıdan geldiniz. Elleri yıkamadan yattı değil mi? Ben unuttum Eylül onun ellerini yıkamayı.
yıkadı bak, tertemiz.
Tertemiz oldu.
Sabun da sık.
Orası mı? Orası lavabo.
<laughs>
Sen karıştırdın herhalde. O salonumuzu oturttur.
Bakın.
Aa, ne kadar güzel.
Ay.
Aa, devrildi. Ya Çok güzel olmuş evimiz.
Annem bunun elbisesini çıkartalım. Çok zor yakmak.
Tamam, sen onun elbisesini çıkart o zaman.
Annemin kafasını kıralım.
Biz de videoyu kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Seni yerim.
<laughs>